Hadi hadi oyun oyna hadi. Çocuk bizi diyor. O da süreye. Oo.
Dur dur anladım. Ben neden öldüm biliyor musun?
Çok zor.
Ne olduğunu anlamak için öldüm. Red Ball dört çekeceğiz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağız. Red Ball dört çekeceğiz. Bir keresinde yayınladık bu videoyu. Biz birincisini çekmiştik. Evet, çok güzel olmuştu. Boss'a kadar gelmiştik. Şimdi ise boss'tayız. Bakalım boss'ta kim geçecek? Çok merak ediyorum. Hemen Ahmet abime veriyorum. Hadi bakalım. Huu, çok iyisin. Ama hayır, vuramadım. Hızlı git. Bak gördün mü?
Ha.
Hızlı gidemedim. Ben. Sen kimle? Sen beni, beni niye? Teşekkürler bana vurduğun için. Gerçekten çok naziksin yani. Ben de sana vurmazsam naziğim gidecek ama. Al sana gıcık şey. Bakalım. Piu. Şimdi şurada durmam lazım. Tam üzerime düşüyormuş Ahmet Erdem.
Tamam. Televizyon çalıyor patronlarını.
Evet.
İsmet Tanrı'nı yani.
En büyük boss şey mağaralarda. Değil mi baba?
Evet.
Sen mağaralara geçmiştik.
Babam hatta bu.
Ay ben şey çıkacak sandım. Ay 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 nereden gelecek? Allah. <laughs> Ay unuttum ya, vuracağım sandım. Ama ben bunu ne zaman vuracağım ya? Ay korkuyorum. Ben en çok şu ikililerde korkuyorum. Ay burada durayım. Evet. Oo, şöyle hemen geçeyim. Çünkü şimdi şey açacak değil mi? Şeytan. Tövbe tövbe ya. Aman şeytan. Ay şeytan. Şeytan. Kendilerini çarpıyorlar. Resmen kendilerini öldürüyor. <laughs> Bu niye sinirli ya? Ay korktum gerçekten. Korkmadım da. <gasps> Dur seni alayım. Teşekkürler. Allah, en sevmediğim bölüm bu benim. Bazen kazanıyorum yalnız. Hop.
Hadi iki kalp kaldı hadi.
Allah'ım sen beni koru yarabbim.
Bir canım.
Ay dur gitmeyeceğim çünkü süre dolacak. Alayım.
Ya.
Dur bir daha bir daha bir daha.
Aa, hala üç tane var. Yapabilirsin. Üç tane var.
Biraz yakın durdum. Neden? Çünkü donacak.
Bir can.
Son.
Kim kazandı? Kim kazandı? Oy çok bağırdım değil mi? <laughs> Numurtalar. Numurtalar dedim, numurta.
Çatladı.
Ben oynayacağım, ben oynayacağım. Kim geçti? Sen oynayacağım.
Hayır ben, ben öleceğim.
Ama sen yanmıştın Ahmet Erdem'de doğru söylüyor.
Ama babada, babada.
Ama hayır Ahmet Erdem'de.
Ha.
Hadi oğlum dikkatli oyna, tamam mı?
Bakalım oyna küçük oynuyor.
Burada ninjalar var.
Oğlumuz da küçük.
Ninjalar mı?
Evet.
Ninjalar mı var?
Ne bu tuşuydum? Ha.
Aa, onu öldüreceksin, bir de oraya koyacaksın. Uy, yerim ben seni kardeşim.
Yaldır yaldır çocuğum.
Ya hadi ya hadi çocuğum. Oh, atlattı gerçekten. Oo, reklam çıktı demin. Senin yanan gerçekten en sevdiğim yanak sensin. Testere, heyecanla, heyecanla. Arkadaşım, arkadaşım heyecanla. Hepsi kesildi önüme.
Ben birinci.
Ben seni heyecandan yerim böyle.
Ya.
Çok güzelsin ya.
İki canım tatlı ol.
Olurum ben. Ben dünyanın şampiyon. Mükemmel mi? Allah, Allah. Bu rezil. Bir ona. Oo, mükemmel bir atlayış sayın seyirciler.
Şimdi sıra bende.
Haydi bana ne? Ya en zorlandım.
Tipi ters.
Tipi kesme. <laughs>
Ben onu tüp kes ne demek ya?
Baba, babama, babamın mütüma.
Biz babamızı bir, bir kıvans yaptık.
Evet.
Süre var.
Babamın babamın mütüması yaptı.
Aa! Aa delireceğim ama. Kapandı mı? Sence kapanmadı mı? Şaka şaka bunda süre yok. Babamın. Ne biçim bir şey be. <laughs> Artık biraz konuşsana oğlum ya.
Tipi ters.
Top kafa. <laughs>
Babamın mütüması sorular çekti. O videoda isteyin. Lütfen zaman.
Allah Allah, ben o videoyu hayatta yayınlamam.
Var yanacaksın yan,
Yayınlarsın, yayınlarsın.
Hayır.
yanacaksın.
Bu, bu en zor bölüm. Baba kaç, baba kaç, baba üstünden zıpla, gidemezsin o tarafa.
Sıra bende.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu tarafa.
Dur bir şey izleyelim. Sus.
Videoda bu tarafın görüşürüz.
Dur reklam izleyeceğiz. Hayır hayır reklam izleyelim, bir beş canımız da olsun.
Baba, baba çok yanırsın.
Oradan gidemiyorsun. Arkadaşlar şimdi bu oyunu bu tipi görmüyor musun?
Şimdi bana. Ha, duymuyorum ben.
Sen görmüyor mu? Niye görmüyor? Altay bak, belki baba şu an seni top kafa yapar. Böyle dur. Top kafa.
Ne zaman yaparsın top kafayı?
Onu birazdan çekeriz en son.
Tamam. Bakalım.
Ben göremiyorum.
Oğlum ben de göremiyorum böyle ama. Oldu mu şimdi?
Şöyle yap.
Allah! Görmedim onu bak size göstereceğim derken.
Ben, ben göremiyorum ya.
Hadi bak böyle otur.
Onu şu an görmüyor musun?
Gel çık sağ.
Ha, rüyanı görüyorsun arasını.
Böyle göremiyor musun?
Evet. Masa, masanın üstüne çıkmak istiyorum ben.
Görüyorsun işte.
Ama sen sendeyken de baba görmüyor.
Hoppa.
Süperdi. Aynı süperdi düşüyor ya.
Allah! Son anda yırttık vallahi.
Baba en zor bölüm.
Bu ağacı bu parçalıyordu değil mi gençler?
Evet parçalıyordu.
Evet.
Ay alamadı be.
Alamadım ya.
Ama girdi dur aşkım. Alamıyor. Bu buraya gelince at. Çünkü oradan geliyor.
Gibi de.
Ha.
Hemen buraya gelince at. Benim en gıcık olduğum. Ya ne yapıyorsun? Ha, tamam hemen. Hemen hemen hemen. Getir getir getir. Bak akıllı Zeynep iş başında.
Oh.
Bir düşseydin yalnız. Düşmemişsin.
Onlar gidiyor.
Şimdi burada ne yapacağız? Ha, bunlar inip kalkıyor. Hop. Hop.
En kolayları babamın yönetmeni ya.
Ne kolayı kızım.
<gasps> Bak ninja.
Ha, ninja. E o
Bir,
Aya.
ninja'yı öldüremiyoruz mu?
bir kere daha vurursan öldürüyorsun.
Ha. E yukarıdakini alamadık ya.
Ninja'yı. Ya tekrar oynaya basacaksın.
Olsun artık, boş ver.
Alamazsın. Ama o zaman bölümü geçemiyorsun.
Aya. Ve ma mağaraya düşemiyorsun.
Geçeriz geçeriz. Bir tane yıldızdan bir şey olmaz.
Bence de bir şey olmaz. Sen biraz...
Ana! Onu da öldürmemiz lazım değil mi gençler?
Aşkım. Onu biraz aşağı çünkü yaşı böyle küçükmüş aşkım. Hadi bakalım aşkım.
Ben bir tane daha diye sonlandırıyor.
Evet.
Vallahi oradaki düğmeyi hiç görmedim ha.
Kardeşler.
Ya biraz da ben oynayacağım.
Tiptes.
Brawl Stars videosu çekmek istiyorum. En sevdiğim oyun Brawl Stars.
Ben de. Bu
Baba hiç iyi oynayamıyorsun.
Nasıl iyi oynayamıyorum?
Brawl Stars iki saat bekliyor seni.
arka
Eee yavrum ey.
evet.
Dur bir de.
Bu.
Oo, tam kafasından.
Burayı ittireceğiz mi? Ne yapacağız?
İtteceğiz evet. Çok iyi bir mantıksın. Biraz daha hızlı.
Aa!
Arkadaşlar babam oynayamadı, şimdi sıra bende. <laughs> Çok saçma bir şey yaptım. Uya! Allah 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 Allah. Ha. Ha. Arkadaşlar şimdi çok saçma bir şey yaptım değil mi? Hızlıca. Oo, bir iki Üç. Uuu, yaptım, yaşasın dünya. Uf, çok kötü oldu yalnız. Dur. Çıkamadım. Tam çıkıyordum ama çıkamadım yine. Ne biçim bir kütük bu ya.
<laughs>
Allah'tan süre yok, yoksa ben biterdim. Biterdim. Allah.
Hadi.
Son anılarına doğru ölüyordu Red Ball dört.
Sen sana bende.
Hayır. Ben ölene kadar ben...
Evet. Arkadaş,
Allah! Ay, ödüm patladı. Senin?
arkadaşlar telefon dururdu.
Ya
Telefon, telefon durmaya bir çöktü.
<laughs>
Vallahi dururdu. Antrenörünce tırmadı da tırmıştı bu arada yani.
Ya.
Onu demek istiyordum.
Şu an çok personel personelim bence ya. <laughs> Çok iyiyim.
Evet öğretmenim, öğretmenim. Dömüklük bir. Dömüklük bir. Anlıyor musun?
<laughs>
Ay zor bölüm.
Ha, dur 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 dur. Bir dakika, şimdi anladım o bölümü, dur. Çok saçma bir şey yaptım orada da. Dur bir daha gelsin onlar.
Öğretmenim, öğretmenim. Öğretmenim, saatini bu sefer kaç? Ha olmuş. Yazayım şuraya. On.
Anladım dedim ben sana. Hoppa. Allah. Öleceğim ben gibi.
Sıra sıra bende.
Allah'ım.
Çocuk bizi diyor. <laughs> O da süreli. Bak süreli. Ben yapayım mı? Ya oğlum ver ver ver. Basın tut.
Acaba Ahmet Erdem neler yapacaktı? Ahmet Erdem kafası karışıktı. Neler yapacağını bilmiyordu. Bakalım ne yapacaktı? Bu ne biçim bir atlayış. Orada birisi vardı ama bilemedi. Ahmet Erdem çok saçma şeyler yapıyordu. Ahmet Erdem'in kafası dönüyordu. Şu anda Ahmet Erdem çok kötü şeylere maruz kalmıştı. Ahmet Erdem şu anda mahvoluyordu. Aman bilmiyorum çocuğu. Tipine. Hop hop çocuğum hop. Hoppa.
Allah'ım yerim ya. Ne kadar da güzel oynuyor değil mi baba? Biraz gel gel baba görmüyor, görmüyor. Hı. <gasps> Düşüyor yalnız. Allah'ım bu çocuğun yeri.
Yeter.
Aa. Ay resmen çocuğu öldüreceğim ben de.
Şimdi şurada
Baba bir boss'a geliyormuştu bununla.
Bence gelemeyiz.
Niye?
Çünkü ilk bölümkü gibi iyi oynayamadık gibi geldi bana.
Bilmiyorum. Bence iyi oynadık. Değil mi aşkım?
Bak.
Ya. Ben
Ablana ver.
bir şansımız.
oynayacağım ya. Yani ben konuşmuyorum, siz konuşun ya. Ben ne kadar da iyi oynuyorum.
Söyleyelim.
Ay buradan çıkıyorduk değil mi? Dur dur. Bana yapma. <gasps> Rainbow. Ben şu an hiçbir şey demeyeceğim kendime. Bir dakika. Önce bir şu yıldızları alalım. Şimdi yukarılara, yukarılara, yukarılara. Uf. Dur. Önce bir şunu öldürelim. Bir daha yapacağım çünkü. Baba bana şans dile.
Sen saçlarından görebiliyor musun Zeynep oyunu?
Bilmiyorum. Allah bil.
Acele etmeyin öldürmek için bak.
Ama onu öldürmesen ne olur acaba?
Öldürmeyeceğim ya. Bir canım var zaten. Niye öldürmeye çalışıyorum ki? Ben de bir saf bilgiyim yani.
Öldür bence ya.
Baba hiç ben uğraşmayacağım ona, bir canım.
Bence yeniden başlat, canı da olsun. yirmi kaç? yirmi bir mi? yirmi dört. İyi fikir değil mi?
Evet. De şimdi ben.
Peki bu zaman hakkımız bitmiyor değil mi Zeynep?
Aa, bitmiyor.
O bir sürü ninja var orada.
Kendi öldüler. Allah.
Oo.
Bak bak ne diyor. Bu ne ya? Bu ne? Hop.
Orada yapacaksın. Bilmiyorum. Hmm.
Yıldızlar?
Alamadım ki. Ha.
Şimdi
Ya Allah'ım ya.
çok bit var. Ya o düğmeye,
Dur. Şunları alacağım.
o düğmeye, o düğmeye basın ne oluyor acaba?
Ha, şimdi gidebilirim.
Ama orada yıldız vardı.
Ama en zor bölüm bu. Bir dakika.
Basılı tut.
Dur, önce şunu basılı tutacağım.
Bence sonuna kadar basman lazım. Yapayım ben.
Al yap. Sen bunu iyisin. Ama ölme.
Ben, ben buraya geçeyim sana vereyim.
Tamam.
Baba masaya çıkmak istiyorum. Ben, mas ben masaya çıkabilir miyim?
Aa. Hayır.
Çıkamazsın.
<laughs>
Arkadaşlar.
Al, al Zeynep.
Teşekkürler.
Tehlikeli bir yer bak.
Ölürsen bir şey olmaz ki.
Ahmet Ali otur oğlum biraz. Otur ablana.
Ay baba bir dakika, bir dakika çekelim çekelim vereceğim.
Kardeş. Kardeşine yaklaş biraz, o da görsün.
Keşke boss'a gelsem. Keşke boss'a gelsem. Keşke boss'a gelme hayalim var benim. Hadi bakalım.
Yüzde on beşsin.
Acaba ooo bastı. Ben de diyorum nasıl basacağım ben bunu ya?
Verme bilsin.
Hu diyorum ya. Düşünüyorum kafamdan kafamdan. Bu ne biçim oyun ya? Resmen öldüm.
Basit mi öldü?
Evet arkadaşlar. Şimdi galiba yirmi beşte kalmışız. beş bölüm daha geçersek bölüme bitiyor. Yapma. Salyan attı. Resmen kendi basıyor ya.
O bastı. <laughs> O bastı.
<laughs>
Bize verdi ettim.
İki saat bak şu ninja ile uğraştım. Arkadaşlar görüyor şu an, sen görmüyorsun. Ee. Hoppa. Dur. Bunu böyle yapıyorum. Bunu böyle yap. Tamam arkadaşlar, bir daha oynayalım bence bu oyunu.
Yaptın mı?
Burasını kes.
Zeynep verir misin?
Ya ben ne mi challenge oyunu, bir dakika.
İki tane canımız mı gitti burada?
Evet. <laughs>
Şimdi aşağı gideceğim.
Bu ne be Allah'ım ya.
Şimdi o en aşağıya gideceğim.
Allah'ım ya. Öleceğim, öleceğim. Allah'ım öleceğim, öleceğim. Oo, ölmedim. Bir ölüyormuşum baba. Allah, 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 Allah gel buraya.
O acısını onun üstüne.
Oh. Şimdi şunu şöyle yapacağım.
Ya ben de sanki oynayacağım.
Şunu şöyle yapacağım. Dur, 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 dur. Stop, stop please. Stop please. Stop please. Stop please. No, no, stop. Stop, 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 stop. Woo! Ne güzel söylemiştim ya.
Evet, saçıyorlardı ta.
Please, please, please ya, please.
Aklımda yumurta. Arkadaşlar altı
Lütfen. Bunun altyazısını yazarsın, tamam mı?
arkadaşlar arkadaşlar altı yumurta
Bilmiyor olabilirler bazıları. Please no. No, no. Please, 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 please ya, lütfen ya. Please. Allah please. Haydi, haydi please. Haydi please. Yes be please. Bravo sana please. Please nokta.
Pirinç ne demek?
Please lütfen.
açı açı sana.
Allah please no, no.
Şimdi sıra bende.
Hayır ben geçeceğim bölümü.
Ey beni beni.
<laughs> Bütün bölümleri ben geçeceğim. Ömür boyu ben geçeceğim bütün bölümleri. İntikam amacı olacak gençler. Oh, Oo, çok kolay bir şey.
Oo.
<laughs> Dur dur anladım. Ben neden öldüm biliyor musun?
Çok zor.
Ne olduğunu anlamak için öldüm.
Az bekleydi ya. Öleceğine.
Ama beş saniye saracağım. Yüz, yüzde on üçsün senin. Yüzde on beş.
Oo, bu bölümü hiç hatırlamıyorum ben ya.
Bak şuradan kaleler evi orası.
Aa, yıldız alamadın ya.
<gasps> Neyse baba geç geç ya. Of. İki saat onunla uğraşacağım.
Ha, bu bölümü, bu bölümü hatırladın mı? Hayır, o iki saat onunla uğraşacaksın değil. Bunu da o düğmeyi açtıracaksın. Onu öldürerek tepesinden çıkıp.
Tamam biliyorum.
Hatırladın mı? Şimdi. Heh.
Ben o yıldızları boş vereceğim.
Almadın yıldızları.
Baba unuttum yani, göremiyorum ki, hatırlıyor, hatırlamıyorum ki. Kaç videodan beri çekiyoruz ki Red Ball dördü.
Süreli mi?
Şöyle.
Değil, değil mi?
Hayır.
Aa.
Ne güzel dedi değil mi?
Bir. Ha, sıra bende.
Birazdan yine öleceğim ama neyse bir şey demeyeyim de. Sonra Allah. <gasps> Ne oldu?
Son can.
Baba sen son can diyorsun, beni gerginlettiriyorsun ama böyle bir babacık yok yani. Allah'ım ya. Ha şimdi böyle oldu. Ama ben bu bölümü hiç sevmedim. Gerçekten hiç sevmedim.
Hmm.
Ya hayır yapamam.
O niye hareket etmiyor orada?
Bilmiyorum.
Oldu olacak ya.
Çok güzel öldüm ya.
Çok.
Ama ya, sürekli ben oynadım.
Arkadaşlar
Ay,
Ama canımız bitti.
ama bayağı bir video geçtik.
tamam.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Sizlerle birlikte Red Ball dört oynadık. yirmi yedinci bölümde kaldık. Bence gayet de güzel geçtik diğer videolara göre. üç bölüm kaldı boss'umuza yapmaya. Belki diğer videoda sizlerle birlikte boss'u geçebiliriz. Çok merak ettim. Ya da başka bir yerde. Arkadaşlar çok seviniyoruz şu anda. Tamam. Videomuzu desteklemeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Burada video, burada bir video, burada da bir tane yuvarlak tuş var. Hoşçakalın.